Merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç savaş, bir savaşçı açmaya çalışacağım arkadaşlar bugün. Bakalım ne çıkacak. Görelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben Penny'yi seçtim. Penny güzel çünkü. Boss'u yok edeceğiz arkadaşlar bu oyunda.
Abi sen boss'u yok edemez.
Hiç yok etmeye çalış işte. Boss'la uğraşıyoruz. Sen de uğraşacaksın.
Güzel vurabilir.
Dikkat et.
Ay böyle etrafında
Şu makinem çıksın da görsün gününü.
saklanıyor.
Korkaksın çünkü.
Hayır hayır benim canım yok.
Tamam. Can az olmakta serbestsin. Al sana lan.
Tamam. Geliyorum abi.
Çabuk saldırsana Atlas sen de. Boss'un canını bitiremeyeceğiz bak. Ve dikkatli ol.
Gidelim.
Şuraya atayım ben.
Abi.
Bir bomba atsın makine. Heh, geliyor. Bir düşman geliyor. Nasıl saldıracağımı sanıyorsun ha sen? Makinem ona şimdi roketler atıyor. Bombalar yani. İki.
Tamam.
Birisi yok edilmiş hep.
Ben yok ederim.
Hayır, başkası da. E, atıyor şimdi.
Abi.
Hı, ıskaladı.
Sen bari oradan gitsin. Vuramayacağım.
Roket atıyor. Atlas, nasıl saldırayım ben ona?
Gidiyorum. Ona gidiyorum. Ay sakın saldır.
Şimdi canlandı.
Abi.
Allah, düşmanlar var. Düşmanlar var, dikkatli olun. Hadi.
Abi.
Hadi alırız bunu.
Abi ben
Dikkatli ol Atlas. Çok güçlüler bunlar çünkü. Şimdi o görsün bunu. Makineme iki isabet etmedi. Geldin mi Atlas?
geliyorum biraz.
Gel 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 gel. Saldır.
Abi sen çıkamıyorum.
Ben, ben silahlı, ben küçükleri alırım. Evet arkadaşlar, bayağı güçlü boss.
Abi benim eskiden bile.
O yüzden bayağı güçlü karakter seçmem gerekiyor.
Abi.
Benimki de azalttı.
Abi. Ben gelelim.
Tamam, öldü. Şimdi Spike'ın da on dört canı kaldı.
Ben öldüm abi sen değil.
Allah, her yerden sıkıştırdılar arkadaşlar. Bu oyunu bence oynamayın çok fazla. Çok çok güçlü boss.
Öldü. Hatta saldır saldır saldır.
Kaç.
İki vuruşunda öldüm. <laughs>
Abi
Yok. Ben onu ben oraya bir tane bombalayıcı koydum.
Abi.
Hatta sen sen yeter ki saldırın. Çok fazla.
Aa, altı canım. Ama geldi ya altı canım. Abi sen yerine sevindim.
Allah boss'um. Sıkıştırdım. Sıkıştırıldım hatta yardım et.
Daha gelmedim ki. Ben şuraya geldim. Sen ne olduğunu sanıyorsun?
Saldır şuna. Abime saldırıyorsun.
on dokuz beş, on sekiz, çabuk gidelim.
yüzde on sekiz kalmış iyi.
yüz on yedi.
Performans iyi. Birisi ölmüş.
yüz on altı, yüz
Şunani ölmüş. Hatta çok yaklaşma boss'a. Onu tercih edeyim.
on iki abi, yüz on iki.
Benim de canım öldüm be. Evet arkadaşlar çok az kalmıştı ama öldüremedik. Neyse arkadaşlar geçelim. Şunları alalım. Şimdi etkinliği hesaplaşma yapalım. Atlas hazır mısın?
Time for trouble.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi devam neyse.
Başlayalım hadi. Daha sonra karakter değiştireceğiz bu savaştan sonra, tamam mı?
Aa, burada bir tane kutu gördüm.
Onu ben alırım.
Bunu ben alacağım. Ha, seni koysan.
Birileri mi var?
Yok. Aldım bu kutuyu.
Dikkatli ol, tamam mı?
Seri var. Seri benden Abi Seri benden belki güçlü.
Öldür onu. Değil değil. Sen onu öldür, tamam mı? Fil yok burada.
Aldım.
Boss burada değil, merak etme. Neyse öldürdük arkadaşlar onu. Şimdi şuraya koyuyorum.
Al. Ben saklanamam.
Tamam. Bombalayıcı koydum. Attı çalılığın birisine. Heh, ölüyorlar herkes. Akıllı dur lan. Abi.
Abi sen havaya
Birisini öldürmüşsün sen. Arkadaşlar bunu yeneriz de. Tabii gücümüze geldi. Bari şunları bir alalım.
Ondan daha güçlü.
Ama çok güzel yaptım.
Bekle arkadaşlar. <laughs> Tamam, öldü arkadaşlar.
Ama ben yaptım. Ben on üç yaptım.
Biz kazan. Tamam, sus. Evet arkadaşlar.
Çünkü ben sana beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimizi değiştirelim. Ben Barley seçeyim.
Bu ne?
Seç.
Bu ne?
Hadi at, çabuk hazır ol. O karakter ne?
Hadi arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Barley'in hattı ateş kostümünü nasıl aldım söyleyeyim mi? Supercell I D'ye bağlandım.
Ben de polis şoförü.
Bak ateş atıyorum. Heh, bitti. Tamam. Saldır saldır. Saldırsana attı. Boss geldi boss. Şöyle öldü. Ya öldük arkadaşlar, ne yapalım? Şans, şans değil. Neyse arkadaşlar, eksi yemiyoruz iyi ki. Bunu sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Abi şey açıyorum bir dakika.
Hazır mısın Atlas?
Bir şey açıyorum bir dakika.
Ne açıyorsun? Oo, Hattus El Primo geldi sana.
Evet, El Primo.
Evet arkadaşlar, Hattus El Primo'yu çıkardı. Zaten kaç kupa olduğunu kulüpten bakalım. yüz kırk beş kupa az.
Abi ben El Primo olacağım.
Tamam ol.
Başlasın.
Evet arkadaşlar, bunlar arkadaşlar bir arkadaşımın karakterleri. Çok güçlü. Çok güzel karakterler almış yani ya. Bakalım.
Şimdi birbirimize bakmıyoruz.
Ready for another?
Ay şurası.
Tamam gel.
El Primo Kübra. El Primo Kübra.
Öldü. Tamam sen onu. Tamam öldürdük. Öldürdüm onu.
Nita. En eski düşmanım.
Şimdi ben süper gücümü kullanayım.
Şöyle. En çok sevdiğim kaç
Atalım.
Katılıyorsun? Katılıyorsun ya.
Saldır saldır ona.
Çalışıyor.
Özel gücünü kullansana Atlas.
Aldım.
Ben öldüm bu arada.
Sorun değilsin geçelim.
Neyse geliyorum. Geliyorum birkaç saniye.
Çok mutluyum.
Heh, geldim.
Heh, geldim şimdi.
Başlayalım şimdi. Evet, çok iyi. beş bir tane güçlü parçacık. Hatta canın on bin.
Seninki.
Benimki değil, benimki beş bin. İndireceğim arkadaşlar onu şimdi.
Ay aldım ben.
Hatta öldürdün mü onu?
Oo kankam bana geliyor.
Bir tane benim tarafımda da bir tane El Primo var.
Aa, Primo'nun kardeşi mi?
Evet, öldürdüm ben onu.
Evet, bitti. Biz kazandık ve birinci olduk.
Evet, biz kazandık. Yes. Kaç tane geldi sana Atlas?
Bilmiyorum.
Ali Sarkıymış ya. Şu kabul ettiğim birisi.
Alisar belki bize, belki Alisar bize gelmek istiyor. Alisar yoksa yoksa dün tanıştığımız kişi miydi?
Hadi hazır mısın?
Hayır.
Biraz kupa kasacağız arkadaşlar böyle. Ve diğer hesabıma, diğer hesabıma da arkadaşlar üç bine yakın kupası var. Ben de en fazla bin beş yüzleri kasmaya çalışacağım işte. Parçalasana artık sen şunu. Geliyor bak. Canım bitti benim ha. Öldürdüm onu.
Ben de öldüm.
Sayı düşürüyor bak. Hadi bakalım şimdi.
Bir dakika.
Al bakalım sana. Kardeşim. Öldü. Tamam, alalım şimdi.
Sesler aslında sesler.
Ben öldü.
Abi.
Boss'u öldür artık. Boss'un içinden elmas çıkıyor. Bir şeydir yani.
Abi ne?
Yardım ediyorum zaten. Ben uzaktan atıyorum menzilimi, unuttun mu?
Of on bir oldu.
Senin canın on bin şimdi. Şimdi arkadaşlar kazanacağım. Kaç bin canın attı?
Kazanacağım.
on bin dört yüz. Oo. Alalım şunları.
Ben de öldüm. Abi.
Aa boss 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 gel attı. Boss var burada. Boss şenliğimize katıl.
Boş vermeyi çok severim. Boşları öldürürüm.
Yanlış yere zıpladın attı. Hedefi düzgün al, tamam mı bir dahaki sefer? Geldi neredeyse boss benim yanıma. Tamam, iki vuruşluk canı kaldı. Bir vuruşluk. Öldü. Alalım şunları arkadaşlar.
On yedi oldu.
Benim de on bin oldu canım neredeyse. Seninki de on iki bin sekiz yüz.
Abi
Aa, birisini öldürmüşsün sen. Aa, bu arada çok güçlü işte.
çok
<laughs> Zehirlere gitti. Bak, ben sana yardım edeyim onlarda kardeş.
Evet, on yedi oldu.
Biz kazandık. Yes.
Yapayım.
Evet.
Çok iyi yapıyorlar arkadaşlar.
Bence de çok iyi oynuyor arkadaşlar El Primo. Şimdi bir dakika Hattus. Kristalimi alayım. Evet şimdi arkadaşlar bu kristale ne yetiyor bir bakalım. Kostüm alabiliyor muyuz bakalım. Çok pahalı arkadaşlar kostümler. Bir bakalım başka kristalle bir şey. Aa, bunu alamayız arkadaşlar. İki tane on daha elmas alacağız. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Hadi devam.
Hazır Atlas karakterini sen değiştir.
Aa, bir dakika. Değiştirelim.
Sen değiştir, ben değiştirmeyeceğim. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım.
Barley'i arkadaşlar üçüncü seviyeyi yaptım bu arada.
Hadi biz başlıyoruz. Ben Primo ile oynuyorum hemen her zamanki gibi.
Arkadaşlar.
Hatamı düzeltmek için yapıyorum bunu. Başka değiştirmiyorum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben şuradan alayım.
Bu çok güçlüdür kesin.
Evet bayağı güçlü. O yüzden dikkatli ol.
Abi saklan. Saklan seni öldürür. Ama ben...
Allah sana.
Abi bana saldırıyor.
Haklısın. Kaç o zaman. Ondan sonra görünmez yaptı kendisine.
Oo, ne yapıyor bu?
Dikkatli ol. Low var bir tane. Onu sevebilirim ama yine de
Aa, boş, boş yerliğimiz abi gelsene boş yerliğimiz.
yok Atlas, yakınlarda düşman var.
Hadi boş yerliğini abi boş yerliğini sen yap ben yap. Ben şu anda
<laughs> Öldü.
abi
Öldü öldü. Ben ölmedim Atlas, merak etme.
aldın değil mi abi?
Yok Atlas, ben senin oralarda değilim ki. Bitti arkadaşlar canı Low'un. Evet bir tane daha ben. Allah dondum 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 ya. Atlas öldür şu Low'yu.
Yo'yu öldüreceğim. Yo'yu öldüreceğim. Öldüreceğim.
Öldün Atlas ya.
Lütfen.
Şimdi eksi yemeyeceğim ki. Ya da bir yiyeceğim. Evet arkadaşlar biz değiştiriyorum karakterimi arkadaşlar ben. Şimdi ben
Abi ben bir şey deneyeceğim marketten.
Pakatus. Bende de Primo var.
Ben marketten bir şey deneyeceğim.
Ben de deneyeyim. Evet arkadaşlar bir tane karakter deneyeceğim. Yine Bibi deneyeceğim arkadaşlar. Saldırısı fazla bayağı çünkü.
Abi ben şunu seçtim.
Colette seçmiş arkadaşlar Hattus'ta. Bakalım Bibi nasıl vuruyormuş arkadaşlar.
Seçiyoruz abi.
Keşke bana da karakter çıksa arkadaşlar ama çıkarmak o kadar da kolay değil. Şimdi ben şuraya bir tane bom. Şimdi arkadaşlar özel gücü balon atma.
Kendine bozmuşsun.
Şuna da atalım. Akıllı. Bayağı arkadaşlar götürüyor Bibi. Ben sevdim Bibi'yi. O öldürmek ama zor. İşte biz şunlara bir atalım. Hadi ölmeye hazır mısın kardeş?
Öldü. Aferin.
Balonu göndereyim arkadaşlar. Bunlar bize de çıkacak arkadaşlar. Bunu çıkarabilirim belki. Ama diğer süper ender karakterleri tamamlamam gerekiyor. Çok güçlü Bibi yani abi. Neyse çıkalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben size Frank'i göstereyim. Frank de bayağı efsane vuruyor.
Nasıl gerçekten
Sen gö sen göremezsin. Sen göremiyorsun.
Nasıl?
Arkadaşlar deneyelim şu Frank'i. Bakın.
Nasıl?
Hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Böyle düşmanlarını sersemletiyor arkadaşlar. Vuralım şunlara. Tekrar süperim doldu. Böyle arkadaşlar Frank'te. Size şimdi ben Amber'i göstereceğim. Amber bayağı güçlü. Burada. Bir de Chloe'yi göstereceğim arkadaşlar. Kromatik karakterlerde en sevdiğim şey o. Çünkü. Hadi başlayalım. Bu robotlardan canı az bile olsa bayağı güçlü.
Wow, so much heat!
Evet arkadaşlar adam öldü. Bakalım kardeş. Şimdi arkadaşlar özel gücü de bir tane sıvı atıyor. Sonra da bunu atalım.
Bak.
Aa, Surge'yi mi kullanıyorsun sen de artık? Parti yapıyor. Bayağı güzel karakter arkadaşlar. Şimdi ben size arkadaşlar son göstereceğim.
Abi geriye atıyor bizimkiler ya.
Ciddi misin?
Geriye atıyor.
Şimdi arkadaşlar son karakter olan Lou'yu göstereceğim.
Şimdi de geriye. Şimdi geriye atalım.
Elen vardı arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar size Lou'yu göstereceğim.
Şimdi dolduralım şunu. Evet arkadaşlar, şu dolunca donduruyor karakterleri. Bakın arkadaşlar böyle işte. Çok yüzde veriyor. Kar, kar fırtınası kardeş biraz donu. Şimdi arkadaşlar boss üzerinde kullanalım şunu. Boss dondu, boss dondu, ha ha ha. Neyse arkadaşlar. Lou da böyle karakter. Tabii çıktım tabii. Çok güzel karakter. Şimdi hazır mısın Atus?
Bir dakika.
İzleyeyim seni bari. Ne deniyorsun sen şimdi bakalım arkadaşlar. Atus ne deniyor? Colette mi deniyorsun sen?
Ben sen değilim.
Bosslara mı dalışacaksın?
Sizi çok seviyorum pisler. Şimdi ben seni yenerim ya. Ne kadar
Hadi çık Atus.
Neden bunu seçtim?
Hazır ol.
Neden? Ben aynı karakter.
Evet arkadaşlar, Atus'a karakter çıkıyor ama bana çıkmıyor. Çok garip bir şey.
Garip olan seni öldürdüm arkadaşlar.
Şimdi parçaladık, alalım.
Bir lokma yerim sen.
Şimdi arkadaşlar bunu ben aldım. Ajan Colt adı. Bir de Pantanita kostümü var arkadaşlar.
Senden bir lokma alabilir miyim lütfen? Ben bir lokma alırım.
Aa, düşman var.
El, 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 el. Verir misin lokma?
Ben onu öldürürüm. Zaten benden ne veririz düşük.
Aa, ben öldürdüm, sen öldürdün.
Neyse fark etmez. Boss var bir tane.
Ben istiyorsan ben de koyayım. Ben öldürdüm.
Bir tane ayıcı var.
Ben alacağım.
Al şimdi biz de bunlara saldıralım. Korkmuyorum ben mesela saldırmaktan. Al şunları attık.
Ben
Benim on üç. on üç oldu kardeş.
Benimki de aynı.
Şimdi bulalım arkadaşlar düşmanı. Şu Primo da olan arkadaşlar kardeşim. Aa gördüm. Gördüm attı. Bir tane boss parçalıyor adam. Onu ben alacağım kardeş.
Ben alacağım.
Saldır saldır. Aa boss geliyor. Boss geliyor artık, saldır. Hadi öldürdüm.
Ama ben öldürdüm birisini.
Bir kişi öldürdüm. Birinci sıradayım.
Evet arkadaşlar.
Abi dokuz kapı oldum. Ben yere düşüyorum. Ben birazdan söyle bana.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ben Pandanita'yı kullanacağım. Bu arkadaşlar Pandanita.
Ben de diğer Nita'yı seçiyorum. Diğer Nita var ya.
Ben de şunun rozetlerini değiştirelim arkadaşlar. Çünkü yeni bir tane rozetim var. O yüzden
Ay ben de senin diğerin oldum.
seçelim ona.
Hadi Panda Nita biraz hızlı ol.
Hayır Atlas, hazır ol. Hayır, sen değiştir.
Hadi.
Benim kupam daha fazla. O karakterle.
Hayır hadi.
Bak on beşinci rütbe. Hadi.
Otuz. Hadi gidelim.
Daha Atlas gidemeyiz. Seçmedin çünkü.
Seçtim.
Görünmüyor ama.
Hatta ben Nita'yı seçiyorum.
Seçsene ya. Seçmiyorsun.
Hadi başlayalım ayı.
Şey var.
Hadi.
Atlas bir tane bir şey açılmış. Bir şey açılmış. Onu al. Bas üzerine.
Hadi. Savaş topu, savaş topunu seçelim.
Hadi hazır ol.
Savaş topu.
Tamam, seçeceğim aslında dur.
Ha, ben oynamak istiyorum.
Hadi. Ağlama. Ağlama. Bana da karakter çıkması lazım Atlas.
Sensin o haklı.
Karakter çıkması gerek bana da.
Şuradaki şeye
Benimki daha gelişmiş Atlas. Benim koltuğum.
Seni döverim ben.
Kostüm seçseydin ya Atlas koltuğa. Abi riskleri var. Öldürelim mi?
Öldürelim. Ben, ben kendim...
Benim koltuğum daha güçlü bundan abi ya.
Abi ben ben
Arkadaşlar.
dostluğumu
Saldır saldır.
Alayım şunu.
Ben öldüm Atlas. Benim anne.